Değerli okuyucu, aşağıdaki hikaye, çocukları güçlendirmek ve zorbalık karşısında seslerini yükseltmenin önemini vurgulamak için yazılmıştır. Çocukların güvenliği, toplumumuzun en önemli sorumluluklarından biridir. Bu hikaye, çocukların tehlikeli durumları fark etmelerine, güvenilir yetişkinlerle konuşmamın önemine ve cesaretleriyle nasıl değişim yaratabileceklerine ışık tutmayı amaçlamaktadır. Hikaye, gerçek olaylardan esinlenmekle birlikte kurgusaldır. Ancak maalesef benzer durumlar günlük hayatta yaşanabilmektedir. Bu sebeple çocuklarımıza kendilerini nasıl koruyacaklarını öğretmek ve onların güvende olduklarını hissetmelerini sağlamak hepimizin ortak sorumluluğudur. 11 yaşındaki Defne için mahallelerindeki mavi boyalı ev her zaman güvenli bir sığınak, sokakları ise özgürlük alanı olmuştu. Ta ki o adam, sokağın sonundaki eski eve taşınana kadar. Karanlık bakışları, rahatsız edici soruları ve gitgide artan tehditleriyle Selim Kaya, Defne'nin dünyasını bir kabusa çevirdi. Çocuksu korkuları ve kimsenin ona inanmayacağı endişesiyle bu sırrı içinde saklayan Defne, kendi içinde hapsolmuştu. Ama bazen en karanlık anlarda beklenmedik bir cesaret ve destek ışığı belirebilir. Defne'nin zorbalıkla mücadelesinin ve kendi gücünü keşfedişinin hikayesi, yalnızca bir çocuğun hikayesi değil, aynı zamanda toplum olarak çocuklarımızı korumak için atabilecek olduğumuz adımların da bir hatırlatıcısıdır. Bu hikayeyi okuduktan sonra, çevrenizde olabilecek benzer durumlar için daha dikkatli olmanızı umuyoruz. Çocuklarınızla açık iletişim kurun, onlara kendilerini rahatsız eden her durumu size anlatabileceklerini ve her zaman inanılacaklarını hissettirin. Çocukların davranışlarındaki değişikliklere karşı uyanık olun. İçe kapanma, korku, sosyal aktivitelerden kaçınma gibi belirtiler, yardıma ihtiyaçları olduğunun işareti olabilir. Bir çocuğun güvenliği söz konusu olduğunda, hiçbir şüphe görmezden gelinmemelidir. Eğer bir çocuğun güvenliğinden endişe ediyorsanız, lütfen harekete geçin. Ulusal Çocuk İstismarı Acil Yardım Hattı, 183, Çocuk ve Ergen Danışma Merkezleri, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlükleri ve gerektiğinde polis, 155, başvurabileceğiniz yerlerden bazılarıdır. Unutmayın, bir çocuğun hayatında olumlu değişim yaratmak için gereken, bazen sadece dinlemeye istekli bir kulak ve harekete geçme cesareti gösterebilen bir yetişkindir. Kiraz Sokağı, şehrin kenarında, herkesin birbirini tanıdığı sakin bir mahalleydi. 11 yaşındaki Defne, annesi Sevgi ve babası Orhan ile birlikte sokağın ortasındaki mavi boyalı evde yaşıyordu. Defne için mahalle, bisiklet sürdüğü, arkadaşlarıyla oyunlar oynadığı güvenli bir yerdi. Ta ki o güne kadar. Haziran ayının sıcak bir gününde, sokağın en sonundaki, uzun zamandır boş olan eski eve bir taşınma kamyonu yanaştı. Defne ve arkadaşları Mert, Eylül ve Gökhan merakla izlediler. Eşyalar eve taşınırken siyah bir araba geldi ve içinden tek bir adam indi. "Kim bu?"
Diye fısıldadı Eylül, çitin arkasından bakarak. Adam uzun boyluydu. Siyah saçları geriye doğru taranmıştı ve keskin hatları olan bir yüzü vardı. Yaklaşık 40'lı yaşlarında görünüyordu. Üzerinde koyu renk bir gömlek ve pantolon vardı. Çocukların saklandığı yöne baktı ve beklenmedik bir şekilde yüzünde soğuk bir gülümsemeyle el salladı. "Bizi gördü," dedi Mert, biraz geriye çekilerek. "Gidelim buradan," dedi Gökhan, bisikletine atlayarak. Çocuklar hızla uzaklaştılar. Sadece Defne geriye dönüp baktı. Adam hala orada durmuş, onları izliyordu. O akşam yemekte, Defne yeni komşudan bahsetti. Sokağın sonundaki eve biri taşındı bugün. Tek bir adam. "Ah, evet," dedi annesi. "Rıza Bey bahsetmişti. Benim müşterimmiş. Emlakçılık işini ben yapmıştım." Defne'nin babası başını kaldırdı. "Kim bu adam? Neden buraya taşınmış?" Adı Selim Kaya. Şehirdeki bir şirkette yöneticiymiş. Sakin bir yerde yaşamak istediğini söyledi. "Peki güvenilir biri mi?" diye sordu babası, her zamanki korumacı tavrıyla. Annesi omuz silkti. Normal göründü. Biraz mesafeli belki ama kötü bir izlenim bırakmadı. Defne, annesinin mesafeli dediği adamın bakışlarını hatırladı. O gece yatarken bile o bakışlar aklındaydı. Yaz tatilinin ikinci haftasıydı. Defne ve arkadaşları her zamanki gibi mahallede dolaşıyorlardı. Eylül'ün annesi ona yeni bir frisbee almıştı ve çocuklar parkta oynamaya karar verdiler. Gökhan frisbee'yi çok uzağa, neredeyse parkın dışına fırlattı. Frisbee, sokağın sonundaki evin bahçesine düştü. "Aman ya," dedi Eylül, üzüntüyle. "Yeni almıştım." "Ben gidip alırım," dedi Defne, koşmaya başlayarak. "Bekle," dedi Mert. "Ya adam kızarsa?" "Sadece frisbee'yi alacağım. Bahçeden çalmıyorum ki." Defne, yavaş adımlarla bahçe kapısına yaklaştı. Kapı aralıktı. İçeri baktığında, frisbee'yi çimlerin üzerinde gördü. Tam içeri adım atacakken, bir ses duydu. "Ne arıyorsun bahçemde, küçük kız?" Defne sıçrayarak geriye döndü. Selim Kaya, bahçe kapısının yanında duruyordu. Üzerinde bahçıvan eldivenleri vardı. Elinde de bir makas. "Özür dilerim," dedi Defne, kekeleyerek. "Frisbee'miz buraya düştü de." Adam bahçeye baktı, frisbee'yi gördü. Yüzünde tuhaf bir ifade belirdi. "Demek sizinmiş. Girebilirsin, ALV." Defne tereddüt etti. Adam bunu fark etti ve kendisi bahçeye girip frisbee'yi aldı. "Al bakalım," dedi, frisbee'yi Defne'ye uzatarak. "Ama bir daha dikkatli olun. Bahçem oyun alanı değil." "Teşekkür ederim," dedi Defne, hızla frisbee'yi alıp geri çekildi. Tam gidecekken adam seslendi. "İsmin ne senin?"
Defne dedi, duraksayarak. Güzel isim. Ben Selim. Selim amca diyebilirsin. Defne zoraki bir gülümsemeyle başını salladı ve hızla arkadaşlarının yanına döndü. Ne oldu? Diye sordu Eylül merakla. Adı Selim'miş. Frisbee verdi ama biraz tuhaf. Tuhaf derken? Diye sordu Mert. Bilmiyorum. Bakışları rahatsız edici. Çocuklar frisbee oyununa devam ettiler ama artık hepsi sokağın sonundaki evden ve onun sahibinden biraz çekiniyordu. Günler geçtikçe mahallede Selim Kaya hakkında dedikodular yayılmaya başladı. Kimse onun hakkında çok şey bilmiyordu. Markete gidiyor, işe gidiyor, sonra eve dönüyordu. Komşularla pek konuşmuyor, selamlaşmalarına kısa cevaplar veriyordu. Rıza Bey, mahalle muhtarı, bir gün Defne'nin babasına, bu adam hakkında bir tuhaflık var. Çok kapalı. Geçmişi hakkında hiçbir şey paylaşmıyor, dedi. Defne'nin babası omuz silkti. Belki sadece mahremiyet seven biridir. Ama Defne, Selim Kaya'yla her karşılaştığında içinde açıklanamaz bir rahatsızlık hissediyordu. Adam her zaman ona bakıyor, garip sorular soruyordu. Okulun nasıl gidiyor? Kaçıncı sınıfa gideceksin? Arkadaşların kim? Annen, baban ne iş yapıyor? Defne, mümkün olduğunca kısa cevaplar verip uzaklaşmaya çalışıyordu. Bir gün, Defne tek başına bisikletiyle dolaşırken, Selim Kaya'nın arabasının yanından geçti. Adam, evine giriyor gibiydi. Defne, diye seslendi. Gel bakalım. Sana bir şey göstermek istiyorum. Defne duraksadı. İçinden bir ses gitme diyordu. Ne göstereceksiniz, Selim amca? Bahçemde bir kedi yavrusu buldum. Belki senin tanıdığın bir kedinin yavrusudur diye düşündüm. Defne meraklandı. Mahalledeki birçok kediyi tanıyordu. Belki de komşularının kayıp kedisi Pamuk'un yavrusuydu. Bisikletinden indi ve bahçe kapısına doğru yaklaştı. Ama içeri girmedi. Nerede? Görebilir miyim? Selim Kaya garip bir şekilde gülümsedi. İçeride. Gel, göstereyim. Hayır, dedi Defne, içgüdüsel olarak. Buradan göremez miyim? Adamın yüz ifadesi değişti. Gülümsemesi kayboldu. Gözleri soğuk bir ifadeye büründü. Neden korkuyorsun? Ben sadece yardım etmek istedim. Ben şimdi eve gitmem lazım. Annem bekliyor, dedi Defne, bisikletine binerek. Bekle, dedi adam, sesini yükselterek. Sadece konuşmak istemiştim. Neden kaçıyorsun?
Defne hızla pedal çevirmeye başladı. Arkasına bakmadan eve kadar sürdü bisikletini. Kalbi hızla çarpıyordu. O akşam, odasında yatağında otururken, o günkü olayı düşündü. Belki de abartıyordu. Belki adam gerçekten yardım etmek istemişti. Ama içinde bir ses, bir tehlike olduğunu söylüyordu. Annesine ya da babasına söylemeli miydi? Ama ne söyleyecekti? Selim amca bana kedisini göstermek istedi ama ben korktum mu? Çok saçma geldi. Belki kendi hayal gücü fazla çalışıyordu. Defne o gece, pencereden sokağı izlerken, Selim Kaya'nın evinin ışıklarının yanık olduğunu gördü. Ve bir an, perde arkasında bir silüet gördüğünü sandı. Evine doğru bakan bir silüet. Haftalar geçti. Defne, mümkün olduğunca Selim Kaya'dan uzak durmaya çalışıyordu. Ancak adam, sanki Defne'yi takip ediyormuş gibi sürekli karşısına çıkıyordu. Markette, parkta, sokakta, her yerde. "Defne, ne kadar büyümüşsün," diyordu. Sanki onu uzun zamandır tanıyormuş gibi. Bir keresinde Defne ve arkadaşları parkta oynarken Selim Kaya yanlarına geldi. "Ne oynuyorsunuz çocuklar?" diye sordu, yanlarına oturarak. Çocuklar rahatsız olmuştu. "Saklambaç," dedi Mert kısaca. "Ben de sizinle oynayabilir miyim?" diye sordu adam, garip bir gülümsemeyle. "Aslında biz zaten bitiriyorduk," dedi Eylül, Defne'ye bakarak. "Öyle mi? Ne yazık. Belki başka zaman," dedi Selim, ayağa kalkarak. Giderken Defne'ye dönüp, "Sen her zamanki gibi güzelsin, Defnecim," dedi. Defne, tüyleri diken diken olmuş bir halde kala kaldı. "Bu adam çok tuhaf," dedi Gökhan, Selim Kaya gittikten sonra. "Neden sürekli seninle konuşuyor, Defne?" "Bilmiyorum," dedi Defne, endişeyle. "Keşke bıraksa." Birkaç gün sonra, Defne tek başına eve dönerken, Selim Kaya yanına yaklaştı. Siyah arabasını, Defne'nin yürüdüğü kaldırımın yanına çekti. "Defne, seni eve bırakayım mı?" diye sordu, pencereden eğilerek. "Hayır, teşekkürler. Evim çok yakın," dedi Defne, hızlanarak. "Israr ediyorum," dedi adam. Arabayı yavaşça sürerek Defne'yi takip etti. "Havalar sıcak. Arabada klima var." "İstemiyorum," dedi Defne, sesi titreyerek. "Lütfen gidin." "Neden bu kadar kaba davranıyorsun?" dedi Selim, ses tonu değişerek. "Ben sadece yardım etmek istiyorum." "Yardıma ihtiyacım yok," dedi Defne, neredeyse koşarak. "Duysalar ne derler acaba?" dedi adam, birdenbire. Komşularına bu kadar kaba davranan bir kız. Annen ve baban ne der? Seni bu şekilde mi yetiştirdiler? Defne durdu. "Ne demek istiyorsunuz?"
Belki de onlara söylemeliyim nasıl davrandığını. Ben bir şey yapmadım, dedi Defne, sesi titreyerek. Öyle mi? Dedi adam, şimdi gülümseyerek. Ama sözümü dinlemezsen, belki de onlara farklı anlatırım. Kim bilir, belki seni cezalandırırlar. Defne'nin gözleri doldu. Beni rahat bırakın. Anlaşalım o zaman, dedi Selim. Sen benimle nazik ol. Ben de kimseye bir şey söylemeyeyim. Anlaştık mı? Defne cevap vermeden eve doğru koştu. Kalbinde derin bir korku vardı. Adam ona ne yapmaya çalışıyordu? Neden böyle davranıyordu? Ve neden kimseye söyleyemiyordu? Selim Kaya'nın tehdidi Defne'nin içine işlemişti. Artık evden çıkmak istemiyordu. Arkadaşlarıyla buluşmayı reddediyor. Sürekli odasında kalıyordu. Annesi ve babası endişelenmeye başlamıştı. Defne, iyi misin canım? Diye sordu annesi bir akşam, Defne'nin odasının kapısını tıklatarak. İyiyim anne, dedi Defne, yatağında doğrularak. Sadece biraz yorgunum. Son zamanlarda hep yorgunsun. Hasta mısın acaba? Hayır, sadece bilmiyorum. Annesi yanına oturdu. Bir şey mi oldu? Bize anlatabilirsin. Biliyorsun değil mi? Defne annesine bakarken içinden her şeyi anlatmak geldi. Ama Selim'in tehdidi aklına geldi. Ya ailesine söylerse ve adam gerçekten bir şey yaparsa? Ya ona inanmazlarsa? Bir şey yok anne, gerçekten. Sadece biraz dinlenmek istiyorum. Annesi iç çekti. Peki canım. Ama bir şey olursa bize söylersin, değil mi? Tabii, dedi Defne, ama içinden söyleyemem diye düşündü. Günler geçtikçe Defne'nin korkusu büyüdü. Selim Kaya artık neredeyse her gün karşısına çıkıyordu. Bazen sadece bakıyor, bazen yaklaşıp konuşuyordu. Bugün ne yaptın, Defnecim, diye soruyordu. Arkadaşların nerede? Neden tek başınasın? Defne kısa cevaplar veriyor, hemen uzaklaşmaya çalışıyordu. Ama adam her seferinde daha da ısrarcı oluyordu. Benimle vakit geçirmek istemez misin? Diye soruyordu. Evimde güzel oyuncaklarım var. Bilgisayar oyunları, kitaplar. Hayır, teşekkürler, diyordu Defne her seferinde. Bir gün, Defne okuldan eve dönerken, sokağın köşesinde Selim Kaya'yı gördü. Adam ona el salladı ve yanına gelmesini işaret etti. Defne panik içinde başka bir yöne koştu. Uzun bir yol dolaşarak eve geldi. Eve geldiğinde bahçe kapısının önünde siyah bir araba gördü. Selim'in arabasıydı. İçinde adam yoktu. Defne korkuyla eve baktı ve pencerede annesini gördü. Annesi gülümsüyordu ve içeride biriyle konuşuyordu. Defne hızla eve girdi. Oturma odasında annesinin yanında Selim Kaya oturuyordu. Elinde bir çay bardağı vardı. "Ah, Defne geldin," dedi annesi neşeyle.
Selim Bey bize çok güzel bir haber getirdi. Şirketinde çocuklar için bir resim yarışması düzenliyorlarmış. Senin de katılmanı önerdi. Selim Kaya, Defne'ye baktı. Yüzünde anne ve babasının göremediği bir ifade vardı. Tehditkar bir gülümseme. Evet, Defne çok yetenekli bir kız. Bu yarışmada başarılı olacağından eminim. Ben katılmak istemiyorum, dedi Defne, titreyen bir sesle. Neden olmasın, dedi babası şaşkınlıkla. Sen resim yapmayı seviyorsun. İstemiyorum işte, dedi Defne, neredeyse ağlayarak. Lütfen zorlamayın beni. Selim Kaya ayağa kalktı. Sanırım biraz düşünmesi gerek. Acele etmeyelim. Annesi ve babası şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Defne, bu davranışın çok kaba, dedi annesi. Önemli değil, dedi Selim, gülümseyerek. Belki ben Defne ile baş başa konuşsam, onu ikna edebilirim. Hayır, dedi Defne aniden. İstemiyorum. Lütfen gitsin. Defne, dedi babası, sesini yükselterek. Bu ne biçim davranış? Defne gözyaşlarına boğuldu ve odasına koştu. Kapıyı ardından kapattı ve yatağına kapandı. İçinde tarifsiz bir korku vardı. Dışarıdan, annesinin ve babasının Selim'den özür dileyen seslerini duydu. Sonra kapı kapandı. Adam gitmişti. Ama Defne biliyordu ki, bu sadece geçici bir rahatlamaydı. Adam geri gelecekti. Defne, haftalardır süren bu kabustan dolayı artık kendini tamamen kapatmıştı. Okulda sessiz ve dalgındı. Arkadaşlarıyla neredeyse hiç konuşmuyordu. Evde sürekli odasındaydı. Annesi ve babası onun bu değişimini endişeyle izliyordu. Bir şeyler çok yanlış, dedi annesi bir akşam eşine. Defne bizden bir şey saklıyor. Belki de ergenlik, dedi babası ama o da endişeliydi. Hayır, bu farklı. Korku var gözlerinde. Okul müdürü de Defne'nin değişimini fark etmişti. Bir gün okul danışmanı Zeynep Hanım'ı çağırdı ve Defne ile konuşmasını istedi. Zeynep Hanım, 30'lu yaşlarında, sıcak gülüşlü bir kadındı. Defne'yi ofisine çağırdı. Merhaba Defne, dedi, masasının yanındaki rahat koltuğu göstererek. Otur lütfen. Defne tereddütle oturdu. Bir şey mi oldu? Seninle biraz konuşmak istedim. Son zamanlarda nasılsın? İyiyim, dedi Defne, bakışlarını kaçırarak. Emin misin? Öğretmenlerin ve arkadaşların eskisi gibi olmadığını söylüyor. Defne sesini çıkarmadı. Biliyor musun Defne, dedi Zeynep Hanım yumuşak bir sesle. Bazen insanlar bizi korkutur. Özellikle de büyükler. Ve bazen bu korkuyu içimizde saklarız. Çünkü ya kimse bize inanmazsa diye düşünürüz. Defne başını kaldırdı, şaşkınlıkla. Ama şunu bilmeni isterim, diye devam etti Zeynep Hanım. Eğer biri seni rahatsız ediyorsa, eğer biri sana korku veriyorsa, bunu saklaman gerekmiyor. Bana, ailene ya da güvendiğin başka bir yetişkine anlatabilirsin.
Defne'nin gözleri doldu. Ya bana inanmazlarsa? Ben sana inanırım, Defne. Ve seni korumak için elimden geleni yaparım. Bir an sessizlik oldu. Sonra Defne, titreyen bir sesle anlatmaya başladı. Selim Kaya'nın nasıl her yerde karşısına çıktığını, nasıl tehdit ettiğini, nasıl korkuttuğunu. Zeynep Hanım sessizce dinledi. Yüzünde derin bir endişe vardı ama sakin kalmaya çalışıyordu. Defne bitirdiğinde öne eğildi. Çok cesursun, Defne. Bunu bana anlattığın için. Şimdi, izninle, aileni okula çağırmak istiyorum. Onlara da anlatabilir misin bunu? Defne korkuyla geri çekildi. Ya bana kızarlarsa? Ya Selim amcaya bir şey söylerlerse ve o da. Kimse sana kızmayacak, dedi Zeynep Hanım kesin bir ifadeyle. Ve kimse o adama bir şey söylemeyecek. Seni koruyacağız. O akşam, Defne'nin annesi ve babası okula çağrıldı. Zeynep Hanım'ın ofisinde, Defne titreyen bir sesle her şeyi onlara da anlattı. Annesi şok içinde dinlerken, babasının yüzü öfkeden kızarmıştı. Neden bize söylemedin? Diye sordu annesi, gözyaşları içinde. Korkuyordum, dedi Defne. Selim amca, eğer söylersem, size farklı anlatacağını söyledi. Bana inanmayacağınızı düşündüm. Biz her zaman sana inanırız, canım, dedi babası, Defne'yi sıkıca kucaklayarak. Ve seni her zaman koruruz. Ne yapacağız şimdi? Diye sordu annesi Zeynep Hanım'a. Öncelikle polise gideceğiz, dedi Zeynep Hanım. Bu bir suç. Ve bu adamın başka çocuklara da aynı şeyi yapmaması için harekete geçmeliyiz. O gece Defne, uzun zamandır ilk kez rahat uyudu. Artık yalnız değildi. Artık korkması gerekmiyordu. Ertesi gün Defne ve ailesi polise gitti. İfadeler alındı, soruşturma başlatıldı. Selim Kaya'nın geçmişi araştırıldı. Ve ortaya çıkan gerçek herkesi şok etti. Adam, daha önce de benzer suçlardan aranıyordu. Başka bir şehirde, başka çocuklara da aynı şekilde davranmıştı. İsim değiştirip bu mahalleye taşınmıştı. Polis, Selim Kaya'nın evini basarak onu tutukladı. Evde bulunan kanıtlar, adamın suçluluğunu doğruluyordu. Mahallede herkes şok içindeydi. Kimse, aralarında böyle birinin olduğunu tahmin etmemişti. Ama herkes, Defne'nin cesaretine hayrandı. Çok cesurdun, dedi Eylül, okulda Defne'ye sarılarak. Senin sayende, belki başka çocuklar güvende olacak, dedi Mert. Defne, arkadaşlarına baktı. Ben sadece doğru olanı yaptım, dedi. Ama keşke daha önce yapabilseydim.
Zeynep Hanım yanlarına geldi. Önemli olan sonunda yapmış olman. Ve şunu unutma, korku karanlıkta büyür. Ama cesaret onu aydınlığa çıkarır. Aylar sonra Selim Kaya mahkemeye çıktı. Defne de tanıklık yaptı. Zor bir süreçti ama ailesi ve arkadaşları her anında yanındaydı. Sonunda adam uzun yıllar hapis cezasına çarptırıldı. Defne için hayat yavaş yavaş normale dönmeye başladı. Tekrar gülümsemeyi, tekrar özgürce dışarıda oynamayı öğrendi. Ama bu deneyim onu değiştirmişti. Artık daha güçlü, daha bilinçliydi. Bir yıl sonra Defne okulda bir kulüp kurdu. Cesaret Kulübü. Bu kulüp, çocukların korkularını paylaşabilecekleri, birbirlerine destek olabilecekleri bir yerdi. Ve kulübün mottosu şuydu: korku, yalnızca söylenene kadar güçlüdür. Zeynep Hanım, kulübün danışmanı oldu. Ve Defne, kendi deneyimini kullanarak diğer çocuklara yardım etmeye başladı. Eğer biri sizi rahatsız ediyorsa, korkutuyorsa, tehdit ediyorsa, bunu saklamamalısınız, diyordu toplantılarda. Konuşun. Güvendiğiniz birine anlatın. Korkunun gücü, sessizliğinizden gelir. Kiraz sokağındaki mavi evde, Defne artık pencereden dışarı korkmadan bakabiliyordu. Sokağın sonundaki ev artık boştu. Ama yakında oraya yeni bir aile taşınacaktı. Ve bu kez mahalle daha dikkatli, daha bilinçli olacaktı. Çünkü Defne'nin cesareti onlara önemli bir ders vermişti. Bazen en karanlık anlarda bile doğru olanı yapmak için gereken güç içimizdedir. Defne artık geceleri kabuslar görmüyordu. Rüyalarında, parlak güneşli bir günde, arkadaşlarıyla parkta oynarken görüyordu kendini. Özgür, mutlu ve güvende. Bu, sadece bir çocuğun zorbalığa karşı mücadelesinin hikayesi değildi. Bu, cesaretin, konuşmamın ve doğru olanı yapmanın gücünün hikayesiydi. Ve Defne, bu hikayenin sadece başlangıç olduğunu biliyordu.